Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Eğer videolarımı beğenirseniz de zil bildirimlerini açıp tümünü işaretlerseniz daha sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bana verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Evet sevgili dostlarım, şöyle. Evet arkadaşlar, e, şurada göstermek istiyorum. Bakın, bir çatının altında iki kişi e, bir konuda bir tartışma yaşamışlar arkadaşlar. Bir çatı altında, yani büyük ihtimal hane içi, ev içi, aile içi olan bir şey bu. Bir tartışma yaşamışlar ama bu e, karşısının böyle karşısında kavga eden insan diğerine iki yüzlülükle suçluyor arkadaşlar. Yani onun böyle vücudundan iki kafa çıkmış, bir konuda yalan söylemiş, yapacağı bir şeyi yapmamış bilmiyorum, ya da verdiği bir sözü yerine getirmemiş de olabilir. İki yüzlülükle ilgili bir tartışma yaşamışlar. Bir hanenin içinde sevgili dostlarım böyle bir e, bir karışıklık olmuş diyebilirim arkadaşlar. Yani bir sorun olmuş. Evet arkadaşlar, burada bakın bir kadın var arkadaşlar. Bu kadının işi gücü yok. Kendine resmen böyle elinde bir kağıt var, böyle eski yazı olan. İşi gücü yok. Bu kadın kendine özel e, resmen böyle özel hoca kapısı yapmış. Gidiyor geliyor arkadaşlar. Bu insan e, siz e, birini çok sevmişsiniz. Bakın zamanında ya da şu anda. E, bu insan e, ya bu e, sevdiğiniz insanın e, ya eski bayan arkadaşı ya eşi bakın ya da annesi. Sizi eli ayırmak için resmen böyle elinden geleni ardına koymamış. <clears throat> Hala da böyle tekrarlayan bir şeyler var arkadaşlar. Yani sizi ayrı tutmak için hala tekrarlayan bir şeyler var. Siz zaten bunun etkisinden yıllardır kurtulamamışsınız. Yani ne olduğunu da bilmiyorsunuz. Karşınızdaki insandan birdenbire arkadaşlar soğumuşsunuz ve nefret etmişsiniz ya da o sizden böyle bir kavgalarla bir ayrılıklar olmuş. Ara ara aklınıza geldiğinde bile böyle bir ürperiyorsunuz. Yani o insanla ilgili e, bu kadın işini sağlam tutuyor. Hala üzerinizde bir şeyler var arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Bu kadın çok uğraşmış sizinle. Yani E, hala e, demek ki kıskanıyor. Eğer eski eşse, eski sevgili ise bir araya gelmenizi istemiyor. Ya da şu anda bir aradaysanız o insanla huzurunuz yoktur arkadaşlar. Yani neden kavga ettiğinizi bile bilmiyorsunuzdur. Sebepsiz yere yani birbirinizin kalbini kırıyorsunuzdur. Sebepsiz yere tartışıyorsunuzdur sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada iki tane iki kişi var. Bakın biri erkek, biri kadın bu arkadaşlar. Ee, bunlar yeni bir yola çıkıyor sevgili dostlarım. Bunlar böyle beş altı aydır olan bir evlilik ya da ilişki diyebilirim. Ama ben yeni bir yola çıkma gibi gördüm bu ikisi. Bakın bunların üst tarafında kalpler var. Bunlar birbirlerini çok seviyorlar. Ee, ama kadın büyük fedakarlık yapıyor. Bu ilişki için, bu ilişkinin yürümesi için sanki bütün ağırlık yük kadının üstünde arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bu erkekle ilgili kusurları örten, onu idare eden, maddi manevi bu erkeğin yanında duran kadın arkadaşlar. Bu ilişkiyi kadın yürütüyor, seviyor. Bakın bunların bir yerde bir sorundan dolayı bir kesişmeler olacak, bir ayrılıkları olacak arkadaşlar. Ama bu bu ayrılık bakın bir ayda sürebilir, iki ayda sürebilir ama bunlar birbirlerinden vazgeçmeyip tekrar bir araya gelecekler sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada da böyle sanki bir yol var. Ee, bakın şöyle bir yolu gösteriyorum arkadaşlar. Ama bu yola öyle bir, bir aile çıkmış bu yola sevgili dostlarım. Bir kalabalık çıkmış bu yola. Ee, yani toplu bir şekilde e, bir yere gidilecek. Bir aile bir yere gidecek. Yani bu İnşallah çok güzel olaylar için olur sevgili dostlarım. Çok güzel buluşmalar için olur. Nikahtı, düğündü, sözlü inşallah böyle şeyler için. Ama bir aile toplanıyor. Hep birlikte bir yola çıkacaklar sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada da iki kadın var. Karşılıklı duruyor ama e, bakın biri genç, bunun biri yaşlı. Genç olan yaşlıdan ciddi derecede uzak duruyor. Sanki bir konuda onu suçluyor, sevememiş onu. E, yani bilmiyorum, hani ciddi böyle uzak duruyor bu yaşlı olan kadından. E, bu kadıncağızın da bir şey yaptığı yok. Enteresan olan o. Yani üstünde böyle bir e, elbise, etek gibi bir şey görüyorum. Yani kimseye etliye sütlüye de karıştığı yok ama e, diğer insan da ondan bilmiyorum. Olduk belki zamanında ona yaptığı bir şeyler vardır. Şimdi kimseyi de suçlamak istemiyorum. Hani insan bazen e, yaptığı hataların da farkına varmadan birilerinin kalbini kırıp daha sonra onun o iticiliğini, nefretini, yani onu bilmiyorum, el bebek gül bebek bakmaz da mecburiyetten gibi olur. Sanki öyle bir şey olmuş, uzak duruyor. Yani aynı alanın içinde ama aynı odanın içinde bile durmuyorlar arkadaşlar bu iki insan. Evet sevgili dostlarım, burada bir bacanız tütecek. Bir işle ilgili güzel bir haberiniz olacak. Parayla ilgili bir haberiniz olacak arkadaşlar.
Ve bu geniş bir zamandan gelen bir şey. Yani bu bayağıdır beklenen bir iş olabilir, para olabilir, okulu bitirmişsindir. Bakın bu olabilir. Yani böyle güzel bir yol ama parayla ilgili okulu bitirmişsindir, kazanca geçiyorsundur ama geniş bir yoldan dar bir bacaya, verimli bir bacaya çıkacaksınız. Yani bu da e, belki bir işinizle ilgili, evet işimi şu anda oturttum abla diyebilirsiniz. Maddi kazanca geçiyorsunuz ve iyi de bir maddi kazanç elde edeceksiniz sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, böyle e, geçmişle ilgili böyle bir ara böyle fazla takıntı yapmışsın. Yani şu anda hayır e, o kadar takmıyorum belki abla diyebilirsin ama yani bu geçmişle ilgili taktığın sorunlar onun yüzünden olmasaydı böyle olurdu. İşte o yaptı, bu, bu oldu, şu oldu gibi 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 gibi. Belki bir e, terk ediliş oldu, belki bir boşanma oldu, bilmiyorum, belki bir hakalamama oldu. Geçmişle ilgili belki eşinizin size kötü davranması oldu ama geçmişle ilgili kafanızı bir ara çok kötü takmışsınız. Bu sizi gerçekten bunalıma sürüklemiş ama şu anda bakın önünüz yolunuz açık. Ben artık kendime bakacağım. Benim yani onlara takarak kendimi, bütün hayatımı kendime zindan ediyorum diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle kendinizle ilgili böyle bir mağazalar önünde görüyorum sizi. Böyle bakıyorsunuz ama parayı verip almaya kıyamıyorsunuz. Onu şuraya vermem lazım, onu buraya vermem lazım diye böyle kendin istediğinizi yapamıyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi hep bir geri plana atıyorsunuz ama bu aralar istediğiniz bazı şeyler varmış. Artık bir gardıropla mı ilgili, ne bileyim ayakkabı elbiseyle mi ilgili böyle mağazaların önünden sanki kafanıza koymuşsunuz bir şey aklınıza takılmış, gidip onu alacaksınız arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada bakın bir erkek var. Bu erkek e, karşısında duruyorsunuz. Bakın e, şöyle söyleyeyim, biraz ürkek duruyorsunuz. Yani bir ayrılmak istediğiniz biri mi var? Uzaklaşmak istediğiniz biri mi var? E, bilemiyorum ama e, böyle sanki size aba altından sopa gösteriyor. Sizi sanki böyle e, bir şeyleri ifşa etmeyle ilgili mi, yoksa birilerine bir şey söylemeyle ilgili mi? Sizi şu anda e, metazoruyla hayatında tutuyor bu insan arkadaşlar. Siz bundan tereyağı gibi kurtulacaksınız arkadaşlar. Biraz daha sabredin. E, bu önce yalvarır, sonra işte ölüyorum, öldürüyorum, sonrasında da tehditler. Bu da bitecek arkadaşlar. Siz en fazla bakın dördüncü ayın sonlarına doğru bu insandan kurtulacaksınız. Bu kendi hayatına gidecek, siz kendi hayatınıza gideceksiniz. Ee, dediğim gibi bu şu anda e, tehditvari, yani ben seni tehdit etmiyorum diyor ama aba altından size sopa gösteriyor bu insan sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da kafanızda bir iş planı oluşmuş. Yani böyle ben e, Nasıl söyleyeyim size bunu? E, bir işle ilgili bir şey yapmak istiyorsunuz. Bilmiyorum, bu internetle ilgili olabilir, medyayla ilgili olabilir. Yani böyle elinizde hali hazırda olan bir işi de gündeme getireceğim diyebilirsiniz. Yani böyle e, uzun süredir belki uğraştığınız e, bir iş var. Ama bu işi daha da öne nasıl taşıyabilirim? Daha iyi bir kazanca nasıl geçebilirim? Yani neler yapabilirim diye böyle kafanızda deli soru işaretleri oluşmuş sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle evle ilgili, haneyle, konutla, bakın evinizin içi değil, insanlar için değil. Konutla ilgili bir sorunuz var arkadaşlar. Bir e, böyle evi biraz yamuk gördüm arkadaşlar. Yani bir taşınma mı, bir ev alma isteği mi? Yani olduğunuz yerden şu anda memnun değilsiniz. Yani şuradan bir kurtulsam başka bir şey istemiyorum diyorsunuz. Yani onun da yönü, yolu yönü açılmış. Biraz maddiyatla ilgili sıkıştığınız için bu eyleminizi yapamamışsınız. Ama bakın yolu açılmış bir şekilde oradan e, yamuk gördüm çünkü. Yani bir taşınma, yani orada huzurunuz yok. Oradan gitmek istiyorsunuz arkadaşlar. Başka bir yerde size daha iyi geleceğini, daha ferahlayacağınızı düşünüyorsunuz. Yani o sorunu çözüyorsunuz arkadaşlar. Bir taşınma olabilir. Belki de e, kiradan kendi evinizi alıp gideceksiniz. Belki bununla ilgili kafanızda bir soru işaretleri vardı. Onun için oldu. Bir an önce kendi evime geçeyim gibi de olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağıma bakacağım sevgili dostlarım. Evet, şöyle gösteriyorum sevgili arkadaşlar. Hane içi temiz sevgili dostlarım. Bakın hanenizin huzuru temiz. Üstünüze, hanenin üstüne de güzel bir ay doğmuş. Güzel haberler var. Kenarda da çok büyük bir kısmetiniz yatıyor. Bir balina yatıyor arkadaşlar. Bu balinayı da hem bir kadın hem bir erkek ellerini koymuşlar böyle. Kısmetleri kapılarına kadar gelecek sevgili dostlarım. Kapınıza kadar kısmetiniz gelecek. Yani bir rahatlamaya, bir ferahlamaya ulaşacaksınız. Bunu söyleyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada bakın hanenin kenarında kardeşle ilgili bir sorun yaşıyorsunuz. Sizin yani e, bu aynı evde yaşadığınız abiniz, kardeşiniz olabilir ama bu dışarıyla ilgili, evin içiyle ilgili değil, dışarıyla ilgili bir sorun yüzünden birbirinize girmişsiniz arkadaşlar. Yani şu anda belki e, onunla görüşmeme kararı bile almış olabilirsiniz. E, ben bunu daha çok e, nasıl söyleyeyim size, size çok karışmasıyla ilgili olabilir. Maddiyatla ilgili olabilir ama bununla bir zıtlaşma yaşamışsınız. Yani ne kadar ondan uzak olursam e, o kadar iyi diyorsunuz. Yani o kadar sizi kendinden bıktırtmış artık. Yani ondan ne kadar uzak durursam iyidir. Artık e, onun yaptıklarına, e, onun söylediklerine artık katlanamıyorum diyorsunuz. Yani aynı evin içinde olsanız bile kendinize ayrı bir dünya yaratmak istiyorsunuz arkadaşlar.
Evet sevgili dostlarım, yalnız olanlar, aşk var mı abla diyenler. Evet sevgili arkadaşlar, yani burada bir kalp oluşmuş, karşınıza bir insan çıkıyor ama böyle şey olarak çıkmayacak. Birebir karşılaşmayacaksınız. Böyle önce bir telefondan görüşmeyle bu insanla tanışacaksınız sevgili dostlarım. Bir tanışma bir gün ya da e, birinden sizin numaranızı aldı e, ya da bilmiyorum araya birini koydu. Yani siz önce bir telefonla yazışıp birbirinizi tanıyacaksınız. Ondan sonra karşı karşıya geleceksiniz. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.